Merhabalar değerli izleyicilerim Nasılsınız umarım iyisinizdir Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. videomuza geçmezden Önce eğer hala kanalıma Abone değilseniz kanalıma Abone olup ve bol bol yorum yazmayı Unutmayın şimdi ise Geçelim videomuza Türkiye'nin yakışıklı sevilen oyuncusu Şükrü Öz Yıldız setten yeni Görüntülerini paylaştı Ben de bu görüntüleri sizler için videomda Düzenledim evet videomuzun Sonuna geldik sizlerin saygılarını Magazin Sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin Sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.